58 çocuk asalarıyla erkekliğe adım attılar. Kütahya Belediyesi sosyal sorumluluk projelerinden olan ve geleneksel hale gelen toplu sünnet töreni fuar alanında gerçekleştirildi. Kütahya fuar alanında yapılan tören protokol konuşmalarıyla başladı. Açılış konuşmasını yapan Kütahya Belediye Başkanı Kamil Saraçoğlu, 43. Kütahya Fuarı etkinlikleri çerçevesinde dördüncüsünü gerçekleştireceğimiz sünnet şölenine hepiniz hoş geldiniz. Bu yıl 58 çocuğumuzun sünnetini hep birlikte gerçekleştirdik. Bir geleneği beraber yaşatıyoruz. Geçmişten aldığımız bu geleneği gelecek kuşaklara götürmek istiyoruz. Öncelikle bu etkinliğe katıldıklarından dolayı çocukların ailelerine teşekkür ediyorum. Katkı veren tüm sanayici ve iş adamlarımıza teşekkür ediyorum. Biz belediye olarak halkımızı bir araya getirme, yardımlaşma duygusunu ortaya koyma adına bir köprü vazifesi olma görevini yaptığımızdan dolayı mutluyuz, gururluyuz. Ama asıl burada kutlanması gereken çocuklarımız ve onların aileleridir dedi. Sünnet olan çocuklara bisiklet ve altın hediyelerini Belediye Başkanı Saraçoğlu ile il protokolü tarafından verildi. Dördüncü geleneksel sünnet töreni programına Kütahya Valisi Ahmet Hamdi Nayır, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divanı Katip Üyesi ve AK Parti Kütahya Milletvekili İshak Gazel, Kütahya Milletvekili Profesör Doktor Vural Kavuncu, Kütahya Belediye Başkanı Kamil Saraçoğlu ve eşi Aysel Saraçoğlu, AK Parti Kadın Kolları Başkanı Ceyda Çetin Erenler, AK Parti Merkez İlçe Başkanı Cevdet Korkmaz ile sivil toplum kuruluşu temsilcileri ve çok sayıda vatandaş katıldı.